Halil Bey. Hayırlı işler.
İki tane Halil Bey var. Bir balcı Halil var, bir balsız Halil var.
Abo bu kesin 250 lira ama. Ama bayağı dubleymiş ha.
Abi nal gibi kestane ya.
Aynen vallahi. Senin kendi ürünün mü o?
Kendi ürünü. Bizde alıp satma yok abi ya.
Peki. Bal 300 lira.
Biz kendimiz üretiyoruz, kendimiz satıyoruz.
Ne bu?
Bu da inek peyniri.
Az tuzlu.
Özel yapım az tuzlu. Ballarımız açıktır şeye.
Tahlil açık mı?
Tahlili açık. İstediği yere tahlil ettirebilirler.
Ne balı Halil bunlar?
Karagoğan balı 500 kilogramı. Çiçek balı kilogramı 250. Petek 300 lira.
Satıyor mu?
Satıyor satıyor. Allah bereket versin.
Amcam balı alacak herhalde. <laughs> Amca bak bak. Ama köyden bu herhalde. Amca sen hangi köylüsün?
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Nasıl? Ha geliyorum ha.
Hadi bakalım, araba gidiyor araba.
Araba gidiyor mu?
Gidiyor araba. Ne aldın ne gördün 3 lira. Bitti mi? Bitti mi patates?
Hayırlı işler abi.
Tamam
Bak müşterim var, müşterim bak, müşterim var.
Buyur gidelim.
Birinci de alırdı, ikinci. Birinci de alırdı.
Ramazan hocam, gitmedin herhalde.
Var eridi hocam ya.
Hadi ya. <laughs> Tamam.
Sana fotoğraf.
Tamam bekliyorum.
Haydi tatlı geldi.
Satabiliyor musun tatlıları?
Satıyoruz, Allah bereket versin hocam yine ya.
Tamam.
Satıyoruz, Allah razı olsun.
Şambal niye satmıyorsun bugün sen?
Efendim?
Bugün şambal niye satmıyorsun?
Hocam bugün şambalya'ya yetişemedik.
Öyle mi?
Ondan bugün Mustafa'nın tatlısını satıyoruz.
Tamam. Kamil abi, ben her cuma çekerim.
Aa, Kamil abi.
Buyur abla, buyur.
Bunun oğlu var.
Abla,
hemen yorum yapa. Murat Yıldırım.
Ha.
Hemen yorum yapa babasına.
Ben videoyu seyredeceğim.
Unutmadım da sağ ol.
Tamam, seyret. Kime devrettin sen kahveyi?
Kahveyi Engin'in kendinin de.
Öyle mi?
Engin'e teslim ettim.
He, tamam. İyi, sağlığın sıhhati iyi mi şu anda?
Şükür Allah'ıma çok iyiyim.
Tamam.
Çok iyiyim. Çok iyiyim.